Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz anne?
Ee, şey, e, oyun ismini sen söyle.
Murder Mystery iki oynuyoruz arkadaşlar. Hem de annemle V S atacağız.
Evet.
Size demiştim arkadaşlar. Hmm, bu arada yani demiştim.
Ben Şerif'im galiba.
Aynen Şerif annem. Kestim. Arkadaşlar size demiştim Roblox videosu yakına gelecek. Annem Roblox do, yani Doors ne bileyim işte. Onun gibi oyunlar istiyorsanız yorumlara yazın. Annemin kanalında var. Onu annem zaten yorum yorumlara yazar ya da ben arkadaşlar sabitlerim. Onun kanalına da abone olur. Ondan da videolar çekeceğiz. Arkadaşlar Doors geliyor yarın arkadaşlar kanalda. Annemle Doors. Yani bu haritayı seç bence.
Tamam.
Arkadaşlar ee, ben dedim böyle bir çekelim bence. Annem de tamamladı. Çekiyoruz. Allah. Daha çok Roblox videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Yani artık Mobizen'den video çekeceğim. Yani çünkü Mobizen'de hem gitmiyor arkadaşlar. Eskiden gidiyordu. Ben katilim yine ya. Şerif olmak istiyorum.
Ben de Şerif olmak istiyorum ya. Ay ben katilim, ben de katilim.
Yo ben şerifim anne, haberin yok la.
Hayır, ben
Ben katilim, haberin yok.
sen katilsin, ben şerifim.
İşte ben onu demeyeyim.
Ne taraftasın?
Ben neden söyleyeyim?
Hmm.
Neredesin sen ya?
Sen neredesin?
Senin yerini anladım ben. Geliyorum. Ay dur. Benim şey gitti ayar. Nereden vurdun? Nereden vurdun?
Hı?
Gözükmüyorsun. Kapıdan. Annemin yani sesi buralardan gelmiyor. Annem nerede ya?
Aşağı iniyorum.
Ha annemi gördüm. Annemi gördüm. Annemi gördüm. En aşağı katta. En aşağı katta. Yes! Yes! Arkadaşlar. Arkadaşlar bana istek atmak istiyorsanız Selim V N P S kırk bir. Anneme istek atmak istiyorsanız Selim V N P S üç. Yes. Biraz da arkadaşlar Roblox çekeceğiz.
Hangisi?
Hmm, faktör faktör ya da House olsun. E, şerif için daha kolay. Katil için bayağı zor. İnşallah şerif olurum o zaman. Burada ee, ne, ne.
Acaba an, arkadaşlar ne Roblox oyunları çekelim? Tek başıma da çekeceğim. Annemle de çekeceğim. Yılmaz'la da çekeceğim. Herkesle çekeceğiz yani. O şerifim yaşasın.
Katilim.
Allah, Allah gördüm. Kaç, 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 kaç geliyor. Arkadaşlar kesecek bizi. Ama annem daha bıçak atmayı bilmiyor. Za. Uuu.
Yok artık.
<laughs> üç iki on on olan kazanır, haberin olsun. Yani o zaman zaten şu on dakika olsun. on dakika olsun. Bitirelim sonra. Allah. Bende çikolatalı süt var anne. Bu çikolatalı sütü seni yendiğim zaman içiyorum. Bana ödül oluyor. Mansion, Mansion, Mansion. Dünyanın en güzel haritası. Bu arada arkadaşlar ben e, biliyorsunuz eskiden ben bir tane video çekmiştim yirmi dakikalık. O yüklenmemişti. Yani onun sorununu bilmiyorum ama galiba yani sorunu vardı ama şimdi olacağını zannetmiyorum. Herhalde böyle videolardan dolayı oldu. Ama neyse şimdi yani var arkadaşlar. Şimdi belki aa anne belki o zaman çok video atmışımdır. Katilim. Bak bu haritada katil olmak daha güzel ha. Ama anne geliyor arkamdan ama. Beni takip ediyor. Bu beni takip ediyor. Tamam. Karşılıklı vs. Gel. Hayır. Hayır. Aa. <laughs> Bak pelerinin giymiş anne. <laughs> Ee, dört sıfır.
Kaç oldu? Hmm.
Yani şu an beşinci dakikaya girdik. beş dakika sonra videoyu bitireceğiz. Ama anne Doors çok uzun sürecek. Doors uzun, çok uzun.
Zor evet.
Doors en zoru.
Sen bayağı iyisin ama.
Anne yanıma gel.
Ben şeyde ölüyorum onda ya.
Annem öyle arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama belki bu sefer ölmez. Ama bazen Seek'te ya başka kapılarda da ölüyor.
Katilim.
Annem belli değil. Ben hep yüzde ölüyorum artık ya arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar grafik kalitemizi bin seksen nokta altı yüz yapabiliyoruz. Ben öyle ayarlıyorum. Yani siz daha iyi izleyin diye. Ben de izliyorum kendi videolarımı. Allah, Doors videomu akşama kadar izlerim herhalde. Belki bu, bak belki bitirebilirim Doors'u ama o otuz dakika falan video sürer. Yani kestim arkadaşlar, kestiğim olabilir. Haberiniz olsun Doors'ta. Annemin yerini gördüm. Annemi gördüm. Hayır. Geliyor. Geliyor. Hayır ya.
Hayır, hayır, hayır. Bıçağın eline almadı. Oo, yeah be. Bıçağını neden eline almadın?
Heyecandan. <laughs>
<laughs> Benim iki de işte zıplam ya zıplayarak zıplayarak şeriften kaçabilirsiniz.
Zıplamaya çalışıyorum. Şöyle basarken.
Ama bak arkadaşlar, şeriften kaçmak için dar alandaysanız böyle böyle yapacaksınız. Allah benim tablet coştu. Ya tabletten oynamak her türlü daha iyi. Factory factory. Ya da şu olsun. Daha iyi. Yani. Arkadaşlar bu arada başka kimle V S atayım? Yılmaz'la V S atmak istiyor. Yani V S gelsin diyorsanız çekerim. Başka oyunlarda çekerim. Arkadaşlar Minecraft'ı biraz bırakıp Roblox çekeceğim. Roblox'cu olmayacağım ama direkt. Ya videolarını çekeceğim ama birazcık. Bence Roblox sırası. Annemi gördüm. Ekrana baktık yani. Annem şu an yanımda olduğu için bakabilirim. Ama annemin nerede olduğunu çözemiyorum ben. Anne bahçe. Bak ben annem bulup bir tane ve kesmem var.
Hmm.
Anne! Hayır. Yes.
Aa. <laughs> İlk silahımı takayım bismillah.
<laughs> Galatasaray'ın gücü ya.
Yani.
Arkadaşlar kimler Galatasaray? Gala, Galatasaray yazan. Eğer Galatasaraylı hangi takımı tutuyorsunuz onu yazın. Hepsine kalp bırakacağım. Bütün takımlar dosttur. Yani bütün takımlar dost.
Evet.
Ama ben Galatasaray'ı seviyorum. Arkadaşlar soru cevap istiyorsanız yorumlara yazın. Belki soru cevap çekebilirim. Yani ama sizin istemeniz lazım. Bence arkadaşlar iki yüz abone olalım. Soru cevap çekiyorum. Yani. Oo anne.
Hı.
Tamam let's go. Annemi gördüm.
Ay.
Annem takıldı.
Çıkamadım.
Çabuk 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 aşağı in.
Neredesin?
Arkandayım dostum.
Bak ya.
Sıfır, sıfır ya kola anne. Sıfırsın. Kendinden biraz utanmalısın. Videoda bir kere bile beni öldüremedin ya. Çok proyum.
Bu sefer bilmiyorum. Hırslandım yine bakalım.
Yani çok gaza geldim bence. Allah bu dünyanın en güzel videosu olabilir ya. Çok mutluyum.
Hı, canım benim.
Bilerek mi yeniliyorsun yoksa?
Yok be. Sen iyi oynuyorsun.
Hmm. Tabii. Sen neden orada bıçağını alıp gelmedin? Zıplayarak gelseydin belki beni keserdin. Allah burada sıkıştım. Allah! Sıkıştım. Heh.
Yani belki büyük böyle bin abone falan olduğunda belki e, canlı yayın açarım, belli olmaz. Bir yani şey. Abi katil yok ya, kolay. Tamam şimdi annemi keseceğiz. Nerede? Gördük annemi, gördük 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 gördük. Annemi gördüm bu arada. Anneme doğru gidiyorum. Anne. Selam. Hayır. Gel. Kes. Çabuk. Lan. Hayır. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalmayı unutmayın.
Aynen.
Eğer bir şey söyleyecek misin?
E, oğlum takip ederseniz seviniriz.
Evet, ben annemi de takip edin arkadaşlar. Neyse ben burada bitiriyorum.
Evet, ben yorumları atar, şey yazar oğlum.
Tamam, zaten linki de atacağım arkadaşlar.
Kesin.
Seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.